Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşacağım. Bitcoin fiyatı burada gerçekten önemli bir seviyenin altına düşmüş durumda.
Right here at
29.500 seviyesi Bitcoin için gerçekten büyük bir önem arz ediyordu. Bu seviyenin altına düştük. Bitcoin'in bir sonraki fiyat hedefi aşağıda bulunan 200 haftalık hareketli ortalama seviyesi olabilir. Buraya kadar düşebilir Bitcoin.
and it looks
Evet, bugün sizlerle derin bir analiz yapmak istiyorum. O zaman hızlıca videoya geçelim.
this 200
Dostlar selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere her hafta 200 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmak aslında gerçekten çok basit. Orijinal CryptoJack kanalına abone olup videolarına yorum yapmanız ve CryptoJack Türkçe, yani bu kanalda abone olup videolarımıza yorum yaptığınızda çekilişe katılıyorsunuz.
pretty scary. Now, why
Evet, Bitcoin'de ilk başta baktığımız grafiğe geri dönmek istiyorum. Buradaki grafikte aslında Bitcoin 29.500 desteğini birçok kez denediğini, şu anda ise kırdığını görüyoruz. Buradaki destek seviyesini gerçekten Bitcoin çok fazla kez denedi kırmayı zaten.
now on the 4 hour
Burada aslında birkaç farklı senaryo bekleyebiliriz. Buradaki ilk senaryolardan bir tanesi bunun bir likit patlatma, yani pozisyonları patlatma amaçlı yapılan bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz ve buradan yukarıya yönlü bir yükseliş bekleyebiliriz.
could just be a
Yaşanacak bir farklı senaryo ve en kötü senaryo ise Bitcoin'in burayı daha fazla tutunamayıp aşağıdaki 200 haftalık hareketli ortalama seviyesine kadar düşmesi. Bitcoin'in bu seviyeye düşmesi demek gerçekten bizler için iyi bir haber değil.
Bitcoin, because if we take
Haftalık grafiğe geçtiğimizde sizlere bunu daha net göstereceğim. Haftalık grafikte 200 haftalık hareketli ortalama seviyesi, yani buradaki sarı seviyenin Bitcoin'in buranın altına düşmesi demek gerçekten Bitcoin ayı marketine bile tekrardan sokabilir. Tekrardan ayı marketine girmek henüz yeni çıkmışken bizler için hiç iyi olmaz.
2, 3, 4
Bitcoin'in buradaki haftalık mumlara baktığımızda aslında son bir aydır gerçekten gerçek bir hareket yaptığını görmüyoruz. 30.000 seviyesinde yaklaşık olarak bir aydır aynı hareketi yapıyor. Ne aşağı düşüyor ne yükseliyor gibisinden. Temmuz'un sonuna geldik ve hala gerçek bir hareket görmedik aslında.
Bitcoin, honestly, it's
Bitcoin bir sekme yapıp 32.500 seviyesinin üzerine çıkmadıkça veya aşağıya düşüp 200 haftalık hareketli ortalama seviyesinin altına düşmedikçe gerçekten büyük bir hareket beklemiyorum açıkçası Bitcoin'den.
any serious action
Burada bu grafik üzerinden Bollinger Bandlar indikatörünü açtığımızda aslında görüyoruz ki Bitcoin'in bu hareketi yapması aslında beklenmeyen bir hareket değil de buradaki Bollinger Bandlarının seviyesi gerçekten büyük bir daralma olduğunu görebiliyoruz zaten bir süredir. Yani böyle bir hareket yaşanması sürpriz olmadı açıkçası.
and it just simply broke ahead
Biraz da MACD'ye bakmak istiyorum. MACD'de aslında işlerin ne çok ayısal ne çok boğasal olduğunu söyleyemeyeceğim sizlere. Zaten Bitcoin'in fiyatı aşağıda yukarıya gitmek yerine yanlara doğru gittiği için MACD'nin de aslında burada karar verici bir indikatör olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü MACD'nin de burada kararsız kaldığını görüyoruz.
a little bit shaky.
Bildiğiniz üzere Bitcoin'de önümüzdeki senenin Nisan ayında bir halving dönemi yaşanacak. Halving döneminden sonra Bitcoin'de gerçekten boğasal hamleler göreceğimizden emin olsam da o zamana kadar Bitcoin'de sıkıcı hamleler görmeye devam etme ihtimalimiz gerçekten çok yüksek. O yüzden bir süre daha piyasanın böyle devam edeceğini sizlere söyleyebilirim açıkçası.
You're going to know.
All right,
Evet, şimdi sizlerle Twitter'daki bu grafiği incelemek istiyorum. Benim gerçekten ilgimi çekti. Sizin de çekeceğinizden eminim. Bu grafik aslında bizlere altcoin döngülerini gösteriyor.
interesting.
Altcoin döngüleri buradaki grafiğe göre 4 farklı evreden oluşuyormuş.
We have
Bu evreler sırasıyla öncelikle çift dip yapmayla başlıyor. Daha sonrası çift dip yaptıktan sonra ikinci evrede bir yükseliş yaşıyoruz. Üçüncü evrede ise döngü ortası bir düzeltme yaşıyoruz. Ve dördüncü evrede ise ikinci yükseliş dalgasını yaşıyoruz. Böylelikle bir altcoin döngüsü tamamlanmış olur bu grafiğe göre. Daha önceden bunu birçok kez grafik üzerinde yapmış. Şu an ise bulunduğumuz altcoin döngüsünde 3 evreyi de tamamladık. Şu anda geriye sadece 4. evre yani yükseliş dalgası kaldı.
wave 2 and then
Şu anda 4. evre yani yükseliş evresiyle birlikte bu döngüyü tamamlayacağız gibi gözüküyor buradaki grafikte.
3,
Gerçekten çok büyük bir yükseliş bekleyebiliriz altcoin'lerde bu yüzden önümüzdeki zamanlarda. Tabii ki de bu kısa vakitte olacak bir şey değil. Bu gerçekten uzun vadeli bir grafik.
wave number 2
Sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce uzun vadede altcoin'lerin geleceği parlak mı? Sizler hangi altcoin'leri biriktiriyorsunuz? Bunları yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen.
are going to be exposed.
Şimdi ise buradaki haftalık Bitcoin dominans grafiğine bakmak istiyorum. Bitcoin dominansı aslında geçtiğimiz haftalarda son 2 senenin en yüksek seviyesini bulmuştu ve altcoin'ler gerçekten ezmişti.
This chart 5
Buradan yaşadığı düzeltmeyle birlikte altcoin'ler biraz daha oyuna dahil oldu diyebilirim sizlere. Ancak bu yaşadığı 2 senelik yüksek gerçekten Bitcoin'de iyi geldiğini söyleyebilirim. Geçtiğimiz haftalarda ya da geçen ay sanırsam Bitcoin 30.000 seviyesinin üzerine bayağı bir süre sonra ilk defa çıkmıştı.
dominance
Ancak Bitcoin dominansının 50 seviyelerinde olması altcoin'ler için kötü bir haber. 50 seviyelerinde olmasıyla birlikte altcoin'lerde gerçekten güzel kazançlar göremeyiz. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
too many gains in the altcoin sphere as of now. So that is pretty much it for today's video, guys. As always, check out all the links down below if you were interested in any of that. And overall, I'm going to keep continuing to update you on this Bitcoin price right here, because it's going to be interesting in the next couple of days what is going to happen. Thanks for watching, guys, and I'll catch you in the next one.